Herkese merhabalar.
Merhabalar. Evet dostlar, nasılsınız? Allah'a şükür bizler iyiyiz valla. Evimizdeyiz, bugün bahçemizdeyiz. Ailecek beraberiz. Bugün size böyle bir sohbet videosu çekmek istedik.
Evet.
Hem dertleşelim, hem burada Muğla'da yaşam nasıl oldu, şartlar ne oldu? Çünkü çok soruyorsunuz. Aşırı yazan var. Yani kiraların ne olduğunu yazan var.
Şimdi gelmek isteyen çok var. Talepler artık çok arttı.
Çok aşırı arttı. Yaz olduğu için bir de şimdi yaz geldi. İyice böyle bir yükselme var her şeyde.
Evet.
Aşırı derecede özellikle yorumlarda yazıyorsunuz bunu. Biz de bunlara bir cevap size verelim dedik. En azından hani ne oldu, nasıl bitti, yerler nasıl oldu, satılık fiyatları ne, kiralık fiyatlar ne, satılık kiralık fiyatlar ne durumlara geldi falan. Bunları en azından bir bilin istedik. Çünkü soruyorsunuz sürekli.
Evet, ufak da olsa bir bilgilendirme istedik.
Evet. Emlakçı değiliz ama sonuçta hani en azından görebiliyoruz yani etrafımızdaki fiyatları, fiyatlandırmaları, satılan yerleri, kiralanan yerleri.
Evet.
Bu arada videomuza geçmeden önce şöyle söyleyeyim. Çok güzel bir şekilde ilerliyoruz. Son iki videodur bayağı bir yükselişe geçtik. Yani sizin sayenizde videolarımız izleniyor. Yani yorum yapmanız ve beğeni yapmanız bizim için çok önemli. Özellikle yapabildiğiniz kadar yorum yapmanız bizim için çok çok önemli. Bunu yapıyorsunuz. Bu yüzden izlenmelerimiz düzeldi. Bayağı bir yükseldi şu an için.
Evet.
Ve bunun için takipçi de gelmeye başladı. Takipçi sayımız da yukarı doğru çıkıyor, Allah'a şükürler olsun. Size buradan tekrar bir ricam. Yani kanalımıza abone edeceğiniz kişiler olabilir. Akrabanız, eşiniz, dostunuz. Mesela kızınız takip etmiyordur. Kızınızı abone yapabilirsiniz. Yani bu şekilde olabilir. Sizden tek ricamız şu an için bu. Abone sayımızın yükselmesini istiyoruz çünkü. Biraz daha.
Evet, yani elimizden geldiğince e, cevap da vermeye çalışıyoruz sizlere yorumlarda.
Evet.
E, cevap veremediklerimiz de olursa affola, görmemişizdir ya da başka atlamışızdır falan. Ama elimizden geldiği kadar cevap vermek istiyoruz tabii ki.
Evet, videomuza geçmeden önce öncelikle ben Gökçan.
Ben Özlem.
Biz İstanbul Ataşehir'den Muğla, Muğla'nın Ortaca ilçesine göç etmiştik biliyorsunuz. Yaşamımız hala burada devam ediyoruz. Yaklaşık bir buçuk sene oldu. Yani iki seneye gireceğiz neredeyse. Bir buçuk sene oldu. Şu an için güzel gidiyor. Çok Zorluklar yaşadık. Yani baktığınızda iyi günler yaşadık.
Evet.
Ama bunların olduğu kadar da kötü günler yaşadık. Çünkü hazırlıksız bir şekilde gelmiştik. Bunu hiç kimsenin yapmasını da istemeyiz.
Evet.
Yani ben istemem şahsen.
<laughs>
Dostumun bile yapmasını. Ama bir şekilde Allah izin verirse şu an toparlamaya başladık. Daha da güzel, daha da güzel olacak inşallah.
İnşallah. <clears throat>
Bizi tanımayanlar hani, hani bir önceki videolarımıza, daha önceki videolarımıza bakarlarsa oradan hani biraz daha bilgi sahibi, bilgi sahibi olabilirler. Çünkü bayağı zordu inanın hani eski dönemlerimiz, ama şu an için biraz daha toparladık diyebilirim.
Evet. Yani tabii arada fark olacaktır. Çünkü zaten önceden bizi takip eden takipçilerimiz de biliyordur. Önceki evimizi, yaşadıklarımızı, bahçemizi falan. Tabii buraya geldikten sonra e, açıkçası biraz daha rahatladık diyebiliriz. Yani ev konusunda, evet, bahçe konusunda.
Ben uyku uyumaya başladım. Yani o derece.
Yani e, gözükmese de evde gerçekten çok ciddi anlamda rutubet varmış. Yani hani bunu yani ne kadar temizlik yapsanız da o kokusu olmasa bile yani o varmış.
Çok kötü.
Hani evi boşalttıktan sonra anladık onu da, gittikten sonra.
Öyle böyle değil yani. Hani baktığınız zaman evi boşalttık, eve girdik. Ya böyle bir rutubet kokusu ben hayatımda almadım yani. Oturduğumuz için sürekli almıyormuşuz mu anlamadım ama yani felaket derecede kötü bir evde oturuyormuşuz yani ciddi anlamda baktığınız zaman.
Alışmışız ya da.
Ben buraya taşındığımdan beri şu an uyku uyuyorum.
Evet.
Yani ben geceleri hiç uyku uyumazdım. Belki söylemişim de size de bilmiyorum ama ya bir senedir ben uyku uyumuyordum hiç. Yani geceleri hep ikide kalkıyordum. Dörtte bir daha yatıyordum. Beşte bir daha kalkıyordum. Hani sabah öyle ediyordum falan filan böyle ama
Yani bir düzenimiz yoktu.
şu an burada kesintisiz bir şekilde uyku uyuyorum. Bu da rutubetten kaynaklıydı büyük ihtimalle.
Büyük ihtimalle. Aslında bir tek senin değil, bizim de bazı değişkenlerimiz oldu. Yani bir düzene ulaştık diyebilirim aslında. Hani o evet evet çocuklar mesela odasında yatıyor.
Evet, çocuklar çocuklar mesela odasında yatıyor.
Önceki evimizde hepimiz bir salonda yatıyorduk mesela. Şu an herkes kendi odasında yatıyor mesela. Çok rahat bir şekilde nefes aldık diyebilirim yani. Bu evin bize bayağı bir artıları oldu. Ee, şu ana kadar eksisini henüz görmedik. Allah da <laughs> göstermesin diyorum. Ee, şu an buradaki evimizde çok rahatız ve çok iyiyiz. Bunu özellikle soranlar çok olmuş. Onun da buradan cevabını vermek istedim.
Eksi görecek bir şeyimiz aslında yok baktığın zaman. Yani eksi bir yanını göremeyiz. Çünkü ev sahibimiz sağ olsun, buradan Baki amcaya teşekkür ederiz evimize verdiği için.
Teşekkür ederiz.
Yani çok iyi insanlar. Yani sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Çünkü hani öyle hissettirdi bize de.
Evet.
Olursa verirsin, ver, olmazsa sonra verirsin diyebilecek bir insan. Yani maddi açıdan bahsediyorum. Hani öyle bir insan. O yüzden kötü bir insan değil. Hayırlısı olsun şimdiden bizim için.
Evet.
Evet. Öncelikle konumuza geçelim.
Evet. <laughs> Geçelim.
Oturduğumuz bölgede kiralık satılık fiyatları hakkında çok yazıyorsunuz. Özellikle kiralık hakkında çok yazıyorsunuz. Ama şu an kiralar burada uçmuş durumda dostlar. Yani nasıl söyleyeyim size?
Ya bulabilirsiniz beş bin liraya, bence tutun derim yani.
<laughs> Evet.
<laughs> O derece kötü bir durumda şu an yani beş bin liraya bile şu an kiralık ev bulma ihtimaliniz çok düşük. Yani minimum, bir de yaz şu an zaten yaz olduğu için ya yani kış bile olsa ben şu şekilde bakıyorum.
Evet.
Geçen bir takipçimle diyaloğa girdik. Instagram'dan ulaştı bana. Hani kiralık ev istiyorlar eşiyle birlikte ama dedim ki, o da dedi ki hani ya kardeşim ben kışın bakayım falan filan. Şu an yaz olduğu için yüksek. Ben dedim ki abi yani şu an yazı kışı yok. Seçim geçirdik malum. Yani bence bulacaksan evini şimdiden bul. Çünkü kışa ne olacağı belli değil. Kışa da şu an altı liraya bulduğu ev kışa doğru bu yükselmeye devam edecek. Bu sefer de kışın on bir lira on iki lira olan evi de ya kış ayı diye size tekrar dört liraya vermeyecekler.
Evet. Tabii tabii.
Bu bir gerçek. Yani verilmeyecekse dört liraya düşmeyecek yani bu ev. on iki liraya çıkan bir ev dört liraya düşmeyecek. Yani şu an bence bulabiliyorsanız beş, altı, yedi o civarlarda bulan bence taşınabilir diye düşünüyorum.
Çünkü buradaki ev kiraları da mesela arsa kiraları da hani şehirlerden artık bir farkı kalmadı diyebiliriz yani.
Geçti, İstanbul'u geçti zaten <laughs> baktığın zaman.
Evet.
Yani şu an
Biraz tatil bölgesi olduğu için de biraz daha etkiliyor aslında.
ya bu, şöyle söyleyeyim, bu Güzelyurt, Yeşilyurt, Karadonlar, Mergenli tarafları, bu taraflarda maksimum on liraya kadar on liraya bulabilirsiniz diye tahmin ediyorum.
Evet.
on liraya kadar. Ama o da hani evin varlığına yokluğuna bağlı tabii. Şu an için fazla bir kiralık ev de yok. Ama bu hani Dalyan taraflarına, bu Dalyan'a yakın yerler, mesela Dalyan'da şu an on beş liradan aşağı bir kiralık ev bulma ihtimaliniz yok. Hani şey bulabilirsiniz ancak. iki katlı, üç katlı binanın alt katı on liraya belki, on iki liraya belki bulursunuz.
Evet.
Ortaca merkezde deseniz on lira şu an kiralar.
Evet.
sekiz liraya çok zor bulursunuz. on lira, yine on iki lira yükseliyor. Hani değişiyor evine, kapasitesine göre. Yani bizim burada fiyatlar bu şekilde. Yani kiralık fiyatları, satılık fiyatları çok aşırı arttı. Öyle böyle değil yani. Biz geldiğimizde dönümü bir milyondu. Yani geldikten dört beş ay sonra baktığımızda dönümü bir milyon gibiydi. Şu an nereden baksanız dönümü üç milyona yükselmiş durumda.
Evet.
Yani dönümüne üç milyon isteyen, istenilen yerler var. dört milyon istenilen yerler var. Yani deli rakamlar gidiyor yani baktığınız zaman bunun ucu açık hani Şöyle söyleyeyim ben size. Bir dönüm arazi iki milyonu da bulursunuz. beş milyonu da bulursunuz. Çünkü hani arz talep meselesi bu. Hani insanlar mesela Güzelyurt'ta oturmayı istiyorlar.
Evet.
Misal orada şu an dört milyon. Yani iki milyon ya da ya da şöyle söyleyeyim, Dalyan'da oturmak istiyorsunuz. Dalyan'da şu an dönümleri beş milyon misal. Yani oturmak istediğiniz yere bağlı aslında sizin bu sorduğunuz sorular bize. Yani bizim, bizim şu an oturduğumuz bölgede kiralar dediğim gibi beş liraya çok zor bulamazsınız.
Evet.
Yani altı ile on iki arası gibi bir rakam diyeyim yani.
Yani ortalama evet.
altı ile on beş de diyebiliriz hatta, yani değişebilir. Evine göre.
Değişiyor. Eve göre değişiyor.
Evine göre değişir.
Ev sahibine göre değişiyor. Her şey için değişiyor yani bunlar.
Tabii ki.
Ee, çok iyi araştırmanız, gezmeniz gerekiyor mutlaka. Yani herkes için, herkesin hakkında hayırlısı olsun diyelim. İnşallah herkes e, kendi hayallerini yaşamak için yola çıktığı zaman her şey kolaylaşır.
Evet.
Güzel günler görürsünüz diyoruz.
Yani şu şekilde olabiliyor. Kendiniz bakarsanız daha iyi bulabiliyorsunuz ev.
Tabii.
Yani sahibine ulaşıp da daha kolay bulabilirsiniz evi. Daha rahat anlaşırsınız. Hani diyaloğunuz daha iyi olur. Mesela biz öyle yaptık. Biz, ben burayı görüyordum. Yaklaşık ben burayı dört aydır işe gidip gelirken hani görüyordum. Boştu. Ama meğersem iki ay doluymuş. Sonra iki ay sonra boşalmış falan. Ama sürekli kontrol ettim, baktım, en sonunda bize nasip oldu.
Yani evet, bize nasipmiş. <laughs>
Bu arada kiramızı çok soran var. Yani şu şekilde soran var. Çok kötü niyetli soran var. Yani yazan var kötü niyetli kiranız ne kadar.
Evet.
Aa bak siz neredeydiniz, nereye geçtiniz şimdi? Hayırdır ne oldu bunlar, hani bir şey mi buldular gibisinden soranlar var.
Hazine bulduk. <laughs>
Evet, o şekilde imalı imalı yazanlar var. Bir de hani burada bu çevredeki kira fiyatlarını öğrenmek isteyenler var. Yani bizim kiramız şu an için bizde kalsın. Hani biz kiramızı söylemek istemiyoruz.
Evet.
Çünkü yani düzgün orta halli bir kiradayız, öyle söyleyelim.
Evet, evet, direkt.
Çünkü mal sahibimizle de o şekilde konuştuk. Hani bizim aramızda olan bir muhabbet. O yüzden kiramızı bildirmek istemiyoruz. Lütfen bizi buradan hani iyi takip eden takipçilerimiz yanlış anlamasın. Hani bizi kesinlikle yanlış anlamayın. Hani ev sahibimizle aramızda olan bir muhabbet olduğu için bunu buradan duyurmak istemiyoruz. Ama çok yüksek kiramız yok.
Evet.
Dediğimiz gibi
Yani kendimiz, evet, kendimiz karşılayabileceğimiz kadar bir kiramız var.
orta halli bir kiramız var.
Ve çok yüksek kira olsaydı zaten e, en başta tutmazdık zaten.
Yüksekti ama biz yani tanıdıklar aracıyla sağ olsunlar.
Evet.
Tanıdıklarımız da çok. Allah'a şükürler olsun burada bir buçuk senedir buradayız ama yani şu an elimizin değmediği insan yok. Hani bizi sevmeyen insan yok. O yüzden sevenlerimiz sayesinde kirayı biraz da Aşağıya çekerek bu evimizi tuttuk. Yani dediğim gibi hani baktığınız zaman sekiz ya yedi, sekiz, on, on iki yani yedi, on, yedi, on iki, on üç bin bandında burada ev kiraları. Yani çok yüksek baktığınızda aslında deli gibi yüksek yani şu an on iki bin lira bir kira verdiğini düşünemiyorum ben.
Evet. Ya aslında biz buraya göçmeden önce hiç e, bu kadar deli bir rakamlarla <laughs> karşılaşacağımızı düşünmemiştik. Çünkü tabii o zamanın şartlarıyla şimdikinin şartları çok farklı. Mesela biz o zaman daha düşük bütçeler vardı.
Evet.
İşte etraf daha ucuzdu mesela. Nasıl geçineceğimizi biliyorduk. Yani planımızı falan ona göre yapmıştık. Ama tabii böyle şey olunca insan biraz sarsılıyor. Ee, şimdi köye göçecek olanlar için de söylüyorum. Çok iyi araştırmanız gerekiyor. Bölümünüzü, oturacağınız yeri, işte mesela markete yakın mı, oraya yakın mı, buraya yakın mı?
Bir de ne istediğiniz önemli yani.
Heh, bir de ne istediğiniz önemli.
Yani ne istediğiniz önemli. Biz bizim amacımız buraya göçmekteki amacımız herkesten uzak. Bunu çok yazıyorsunuz. Özellikle bundan iki video öncesinde evi gösterdiğimiz videoda çok yazdınız.
Evet.
Yani niye o kadar uzak, incin top oynuyor. Biz bu şekilde istediğimiz için zaten köye göçtük. Yani bizim köye göçme amacımız kırsal yaşam ve tamamen insanlardan uzak bir yaşam. Yani insanları sevmediğimiz anlamına gelmiyor bu.
Tabii ki de.
İnsanları seviyoruz ama <coughs> yani insanlarla farklı yerlerde görüşebiliriz.
<laughs>
Hani farklı yerlerde oturup konuşabiliriz. İlla burası böyle insan kaynamasının bir mantığı yok. O yüzden zaten şehirden göçtük yani baktığınız zaman. Hani insan topluluğundan kaçtığımız için göçtük.
Evet.
O yüzden böyle arkamız, önümüz orman.
Yani bir ses yapıldığı zaman işte tak tak vuracak bir insan yok. Ya da yan komşudan gelip çok ses yapıyorsunuz diyecek bir insan yok.
Ya köpeğin niye avlıyor diyebilecek bir insan olmasın diye.
Evet.
Bizim köpeklerimiz var çünkü üç tane köpeğimiz var bizim bahçemizde.
Evet.
Yani bir tane köpeğimiz değil, üç tane köpeğimiz var. O yüzden yani bize kimse niye köpeğini avlıyor demesinler diye de aslında biraz da böyle istiyoruz. Yani biz rahat ediyoruz. Ya mesela şöyle söyleyeyim. Yanında sağında solunda bir ev olsa bir ateş yaksan mesela ya niye ateş yakıyorsun diyecekler. Mesela ben akşamları mesela patlıcan salatası yemeyi çok seviyorum. Özlem de seviyor. Sarımsaklı çok güzel yapıyoruz. Mesela ben çoğu akşam bir kilo patlıcan alıp gelip burada hemen ateşimi, odunlarımız var burada. Odunlarımızı iki dakika kırıp on beş dakikada patlıcan salatası yapabiliyorum bahçemde.
Evet.
Sonra soframda yiyebiliyorum bunu ve bu çok büyük keyifli oluyor benim için. <laughs> Hem ateşi yakmak keyifli oluyor. Ateşin başında oturmak keyifli oluyor. Yani hem de közleyip salatanızı yapabiliyorsunuz. Çok da güzel oluyor. Yani bunu yaptığınızda mesela şurada bir ev olsa yani niye duman yapıyorsun her akşam diyecek mesela size.
Evet.
Ama bunda bizim için önemli olan kırsaldı. Yani daha böyle şey hani biraz daha ki herkesten uzak.
Evet. Yani hem o yönden hem de çocuklar yönünden aslında biz böyle bir ev işte etrafta çok fazla ev olsun istemiyoruz. Çünkü ben çocuklar işte bağırarak, çağırarak, böyle koşturarak güzel bir şekilde büyüsünler istiyorum. Onlara kimse karışmadan oynasınlar, oynayabilsinler istiyorum.
Evet.
Hani bu yüzden de rahat oluyor ki burada da hiç ev yok değil. Hani belki videoda çok fazla anlaşılmamış olabilir.
Yok değil. Şurada bir tane tiny house var. Hemen bir bayan tek başına yaşıyor mesela yani düşünün yani.
Evet, orada var.
Bir bayan şurada hemen tek başına yaşıyor. Bir tiny house var. Az bir şeylerde bizim tanıştığımız, bu evi tutmamıza vesile olan abilerimiz var. Hemen şurada mal sahibimizin kız kardeşinin evleri var. Yakın ama hani
Çok dip dibe değil.
dip dibe değil yani. Baktığınız zaman burada müzik açsanız oynasanız yani kimse gelip oradan size ya kapat şunu demez yine.
Tabii tabii, evet.
Yine de o kadar uzaklıkta yani baktığınız zaman.
Evet.
Önümüz narenci ağacı. Arkamız narenci ağaçları. Hani bazı takipçilerimiz yazmış niye portakalınız, limonun, limonunuz yok.
<laughs> Evet.
Aha önümüzde de var, arkamızda da var. Komşularımız bugün mesela karşıdaki tarlanın sahibiyle tanıştık. Hoş geldiniz dedi. İstediğiniz zaman buradan hani gelip alabilirsiniz bir şeyler dedi.
Yani kendi bahçemizde yok ama etrafımız böyle sarılı yani.
Yani dolu şu an bütün etrafımız komple bizim şeyle, narenciyle dolu yani. Şu an narencinin ortasında oturuyoruz öyle söyleyeyim.
Narenciyeyle dolu.
Nar var baksana bir sürü. Şunlar nar hepsi arkaya, arkaya kadar gidiyor.
Tabii. Evet, o yüzden o yönden de çok fazla sıkıntımız yok.
Yani ki zaten hani dalından almayıp da gidip hani bir kasa portakal aldığın zaman zaten alış fiyatını alırsın yani ondan aldığın zaman yani gidip koparmasan bile.
Tabii tabii. Evet.
Sana pazara verdiği fiyattan vermez zaten. Gelelim asıl canın alıcı noktaya. Özellikle sorulan soruya, ne kadar bir parayla gelsek, göçsek kirada yaşayabiliriz diyorsunuz bize, soruyorsunuz. Yani bu tamamen aslında bu da size kalmış. Yani nasıl yaşayacağınıza bağlı ama yani şu an İstanbul şartlarından farksız baktığınız zaman burada yaşam İstanbul şartlarından farksız. Yani farksız hale getirdiler. Yani farksız hale geldi. Normalde böyle biz geç bir buçuk sene önce geldiğimizde böyle değildi. Bu kadar böyle değildi yani. Hani ya da biz göçmek istemeyi düşündüğümüzde yani bundan bir buçuk sene oldu buraya geleli. Bir buçuk senede düşündük desem yani üç sene öncesinde hiç böyle değildi. Öncelikle hani buraya geldiğinizde bir işiniz olacaksa bu sizin için büyük avantaj olacak. Çünkü buralarda yani şöyle düşünmeyin.
Tabii ki.
Ben gelirim buraya göçerim. Burada iş bulurum, çalışırım falan derseniz bu zor. Yani çok zor bir iş. Yani neden çok zor bir şey? Ya da bir dükkan açarım, çalışırım falan filan yani, yani çalıştırırım, ederim falan filan, bunlar çok zor işler. Özellikle dükkan açmayı düşünüyorsanız hani ne bileyim Ortaca merkezde bir telefoncu açarım, iş yaparım ya da ne bileyim bir giyim mağazası açarım, iş yaparım diyorsanız bu kesinlikle yanlış bir düşünce. Çünkü buranın halkında Şöyle bir durum var. Kesinlikle dışarıdan gelen ekmek yedirmezler. Yani yedirmiyorlar. Böyle bir şey almıyorlar yani. Ben kötü amaçla söylemiyorum. Onları kötülemiyorum yani. Buranın halkını kötülemiyorum. Ama hep bu şekilde yani. Konuştuğumuz kişiler de hep bu şekilde aktardı bize. Esnafla konuştuk. Ya biz de düşündük, Ortaca merkezde kiralık dükkanlar gördük, ettik.
Tabii.
Ya dedik acaba İstanbul'dan üç beş parça bir kıyafet getirtsek, bir Tahtakale'den karşıdan bir şeyler yapsak. Hani Özleme seviyor çünkü öyle mağaza işlerini, bir ufak bir şeyler mi açsak etsek falan ama çok esnafla konuştuk. Kardeşim dedi sakın açma. Yani bir de Muğlalılar bunlar. Buralılarla konuştuk. Açma neden dedik abi. Herkes onu söyledi farkındaysan o bir ara gittiğimizde.
Evet.
Açma dedi, buranın insanı dedi dışarıdaki insana ekmek yedirtmez. Yani üç ay dört ay, dört ay sonra dükkan kapatırsın dedi. Boşu boşuna açma dediler. Ki harbiden öyle baktığınız zaman açanları da görüyoruz. Açanları da gördüm. Yani direkt kapatıyorlar üç beş ay sonra. Çünkü burada ekmek yemeniz için buranın halkı olmanız gerekiyor.
Evet.
<laughs> O bir gerçek.
Aynen öyle. Burada doğup büyümüş olmanız gerekiyor.
Evet. Ya ya da babanız burada büyümüş olması gerekiyor ki siz bir şeyler yapabilin burada.
<laughs> Yani.
Siz İstanbul'da doğun ama babanız burada olsun yani.
Evet. Evet. Yani bir mutlaka bir bağlantı olması gerekiyor.
Evet.
Hani dışarıdan direkt yabancı geldiğiniz zaman
Sizi, sizi direkt tanıyacaklar yani. Yoksa tanımazlarsa çok zor.
evet. Biz ilk geldiğimizde çok aslında yabancıladık bu durumu. Hani çok mesela evde şey yaparken, ev ararken falan. Hani işte nerelisiniz? İşte babanız nereli? <laughs> Anneniz nereli? Bizim tuhafımıza gitmişti. Hani neden bu kadar çok soru soruyorlar diye, işte işiniz ne falan diye. Sonradan aklımıza geldi. Demek ki tamamen dışarıdan gelen insanları istememekmiş.
Ama Allah'tan ama Allah'tan güzel bir mahalleye düşmüştük.
<laughs>
Yani herkes kol kanat açtı bize ilk geldiğimizde.
Evet.
O biri onu getiriyor, biri bunu getiriyor, biri onu getiriyor, biri bunu getiriyor. Çok güzel bir mahalledeydik. Hala buradan ben onlara, onlara çok teşekkür ederim.
Evet, teşekkür ederiz.
Hani iyi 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 günler geçirdik. Kötü günlerimizde iyi günler geçirdik aslında baktığınız zaman. Yani köylerimiz iyiydi. Hep yardımımıza koştular, ettiler. Hani hep bahçe sürülecek oldu, bir şey söyleyecek oldu. Hep yanımızdalardı mesela. Hiç sıkıntı yaşamadık.
Bu da çok önemli aslında, değil mi?
Ben yine kaşınmaya başladım.
<laughs> Yani bu da çok önemli aslında.
<laughs>
Durduğunuz yerin konumu da çok önemli.
Evet. Evet.
Komşularınız önemli. İşte durduğunuz yer önemli falan.
Komşuluk önemli zaten.
Hani bunlara da dikkat etmek gerekiyor aslında bir yönden.
Yani komşun kötü olursa sen orada barınamazsın ki zaten. Bir de kiracısın yani sonuçta.
Evet.
Hiç barınamazsın ki. Düşünsene komşundan kavga ettiğini sürekli.
Ya tabii canım.
Yani ev sahibin karışmasa bile komşundan kavga ediyorsun sürekli, düşün.
Evet. Ya huzurunuz kalmaz bu sefer.
Yaşayamazsın ki, huzur, huzursuz olursun yani. O yüzden yani bir işiniz varsa, mesleğiniz varsa burada o mesleği devam ettirecek bir şey. Mesela öğretmensinizdir, atamanızı buraya alırsınız. Ya da ne bileyim hemşiresinizdir, atamanızı buraya alırsınız.
Evet.
Yani o şekilde olabilir. Yani baktığınız zaman yaşayabilirsiniz. Ya da emekli olmuşsunuzdur.
Burada bir yer alırsınız. İçini yaptırıp oturursunuz ya da ev yaparsınız.
Evet.
Orası da ayrı bir dava. O zaman da İstanbul'da yaşayacağınız gibi çok rahat bir şekilde burada yaşayabilirsiniz aslında.
Tabii aslında bu da çok önemli. Yani kira ve kendi evinde oturma meselesi. Mesela kendi evinizde oturduğunuz zaman e, daha rahat bir şekilde geçinebilirsiniz. En azından hani sürekli her ay bir kira ödemeyeceğiniz için mesela o kiraya vereceğiniz parayı bambaşka yerlere vererek daha güzel bir geçim sağlayabilirsiniz.
Yani
O da ayrı bir konu.
çok iyi bakarak, çok iyi bakarak, arsayı çok iyi araştırarak, yani İstanbul'da atıyorum eviniz var. O evinizi sattınız. O parayla burada evinizi yapıp aynı İstanbul'daki gibi yaşayabilirsiniz. Yani şartlar aynı.
Evet.
Sebze atıyorum patlıcan on, burada on beş liraysa orada da on beş lira şu an. Yani bir farkı yok yani baktığınız zaman. Yani çok da bir yüksek fiyatlar yok yani. Aynı şu an baktığınız zaman yani.
Evet. Ama tabii bunun da önüne geçebilmek için bahçe ekmeniz gerekiyor. İşte evet.
Yani ekip biçebilirsiniz.
O zaman daha bir kolay oluyor tabii.
Biz onu geçen sene beceremedik. Bu sene de tam üstüne taşınma denk geldi. Şu an hala ekemedik bahçemizi.
Evet.
Geçen biçtim ben orayı. Aynı öyle duruyor. <laughs> İşlerim çıktı etti. Hiçbir şey yapamadım. Orayı bir an önce almam lazım. Ek-, ekmemiz lazım artık. Bakalım bu cuma günü pazardan fidelerimizi alacağız. Çünkü pazardaki fideler daha iyi oluyor. Daha kullanışlı oluyor. Biz de inşallah ekeceğiz yani bakalım. Daha zaten şu an yeni yeni havalar ısınıyor.
Evet. Bir de yeni yeni alışıyoruz galiba.
Yani
<laughs>
evet. Ayrıca burada yapabileceğiniz işler yövmiyeli işler olabilir ama artık yövmiyeli işlerde de kalmadı. Yani nasıl kalmadı şunu söyleyeyim size. Yövmiyeli işlere gidenler var mı? Var. Nasıl şekilde, nasıl şekilde yövmiyeli işlere gidenler var? Mesela tutturmuşlar üç beş tane adam. O üç beş tane adamla her sene bu işi yapıyorlar. Mesela yani artık taşeron firmalar, mesela bahçe sahibi, çoğu bahçe sahibi artık kendi toplamıyor narencisini mesela.
Evet.
Yani dışarıdan biriyle anlaşıyor. Diyor ki Ahmet'e sattım. Ahmet getiriyor taşeron ekibini. Ahmet'e veriyor. Ahmet kaç paradan verdim? dört liradan verdim diyor kilosunu. Ahmet getiriyor buraya tırını, adamını. O şekilde Ahmet burayı toplatıyor yani. Bütün malı alıyor gidiyor. Hani Ahmet kendi adamlarını getiriyor yani. Bu şekilde dışarıdan bulmanız lazım işi. Köylünün içinden değil de şu aralar mesela geçtiğimiz bu bir hafta öncesine kadar balya işi vardı. Benim geçen sene yaptığım balya taşıma işleri vardı mesela. Bu sene gidemedim ben. İşlerim olduğu için. Ya da yakınlarda kurumsal firmalara girebilirsiniz. Yani ne bileyim, bu Dalaman Hava-, Havalimanı'nda olabilir. Farklı bir yerde olabilir. Sarıgerme'deki oteller olabilir. Oteller şu an cayır cayır eleman arıyor mesela. Hepsi. Hatta bu çalışmak isteyene, yani çalışmak istemeyen zaten Oturup durur evinde sürekli. O yüzden çalışmak istemeyen adama bir şey yapamazsınız. Yoksa Sarıgerme'de oteller şu an her yer afiş yapıştırmışlar. Vallahi geçen marketin oraya gittim. Markette bile yazı vardı. Kat görevlisi aranıyor falan.
Evet, bu arada Gökcan da başvurmuştu o otel işine.
Hepsinden haber geldi sonrasında.
Evet, hepsinden haber geldi ama tabii kendisi şu an başka bir işe başladığı için o otel işine gitmedi yani gidemedi.
Hepsinden haber geldi. Değerlendirdim tabii. Hani hangi işte gitsem daha çok kazanç elde ederim sene sonunda diye.
Evet.
Tabii yani bir de, sev-, bir de sevdiğim iş olduğu için tekne işini seçmiş oldum.
Tekne biraz daha.
Yoksa hepsinden haber geldi yani baktığınızda.
Evet.
Şu an hala cayır cayır eleman arıyorlar. Yani bu mevsimde gelip onlara başlayabilirsiniz mesela. Yani şu an. Kışın bulamazsınız öyle bir iş. Ama şu an yazın başında gelip herhangi bir otelde işe başlayabilirsiniz. Ufak oteller de var, butik oteller.
Var evet.
Çok büyük oteller de var, Hilton gibi. Burada fiyatlar, yaşam tarzı bu şekilde.
Evet. Yani bizim gördüğümüz kadarıyla, duyduğumuz kadarıyla bunlar mevcut yani bu şekildeler.
Evet. Şimdi de bizim yaşam tarzımıza, bizim yaşamımıza gelelim. <laughs> Özlem biliyorsunuz. Şu an bebeğimiz olacak bizim. Yani yaklaşık bir şu an itibariyle bir ayı falan kaldı herhalde.
Evet, çok az bir zaman kaldı.
Ama doğum için doktor bulamıyoruz. Bizim için problem olan bu konu var. Nasıl doktor bulamıyorsunuz diyeceksiniz. Özlem'in şu an dördüncü sezaryen doğumu olacak. Yani dördü de sezaryen olacak. Yani üçü de sezaryen oldu. Bu da sezaryen olacak ama bu çevredeki devlet hastaneleri yapmıyor.
Evet.
Yapmamasının sebebini de öğrendik aslında. Baktığınız zaman geçen hafta bir özel bir doktora gittik burada, özel hastanede. O da bizi biraz korkuttu. Hatta bayağı bir korkuttu.
Biraz değil, bayağı bir korktu artık <laughs> rüyalarıma giriyor.
Yani benim, ben yaparım doğumunuzu dedi. Bize bir meblağ söyledi. Meblağı da aktarabilirim buradan, sorun yok. Yani şu an için yirmi iki bin yirmi üç bin lirayı buluyor Özlem'in doğumu.
Evet.
Orada özel hastanede. Ben yaparım doğumu ama bana dedi evrak imzalayacaksın dedi benim için. Hani bebeği aldıktan sonra eşinizin kanaması durmayabilir dedi. Kanaması durma, dur, durmadığı takdirde ameliyat almamız gerekebilir dedi. Yani bu ameliyatta tehlikeli, riskli bir ameliyatmış. Ameliyatın ismini bilenler bilir zaten. Hani buradan aksetmek istemiyorum. E, o da riskli bir ameliyatmış. Yani sedyede kalma durumu da olabilirmiş. Yani yüzde elli yüzde elliymiş.
Evet.
Hani yüzde elli bir yüzde elli, yüzde elli diyemem dedi. Hani yüzde kırk dokuz diyemem dedi. Ve bu bizi bayağı bir korkuttu açıkçası baktığınız zaman.
Evet, tedirgin etti diyebiliriz yani.
Biz de şu an doktor arayışındayız. Bir takipçimiz ulaştı bize, Fethiye'den bir doktor olduğunu. Onunla şu an diyalog içindeyiz ama bilmiyorum hadi nasıl olacak, nasıl olmayacak. Yani Muğla Devlet Hastanesi'nde de yapılmıyor baktığınızda. Hiçbir hastanede yapılmıyor şu an. Özelde yaptırmanız gerekiyor. Yani özelde de şu an için benim, ya tamam işe girdim ama yani bir ay sonra bu kadar parayı verme imkanım olmayacak ki bir ay sonra zaten belki de bu olacak otuz bin lira.
Tabii.
Yani ön ödeme yapmak gerekecek büyük ihtimalle şimdi eğer konuşursak doktorla diye düşünüyorum ki bence yapalım çünkü, çünkü öyle bir şey olacaksa tabii. Yapmamız gerekiyor ki bu yani fiyat sabit kalsın. Çünkü her şey fiyatı yükseliyor. Ya da şu şekilde bir şey düşünüyoruz. Sizin tanıdığınız işinin ehli, yani böyle mesleğinde gerçekten çok iyi bir kadın doğum doktoru varsa eğer, yani bunu bize önerebilirsiniz. Yani gerçekten o doktor yaparsa yapar, sıkıntı çıkmadan yapar dediğiniz bir doktor varsa, yani bu İstanbul'da da olabilir.
Evet.
Hiç sıkıntı yok bizim için. Yani sonuçta buradan bir araba kiralayıp ya da bir araba bulup hemen geçebilirim ben İstanbul'a doğum için. Zaten iki gün hastanede kalıyor doğumdan sonra. Yani öyle de olabilir. Bu Muğla için de buralarda da olabilir. Yani tanıdığınız bir doktor varsa o şekilde de yapabiliriz. Yani, yani sizden ricamız dediğimiz gibi varsa eğer işinin ehli bir doktor, yani böyle yeni doktor olmuş biri değil de, hani gerçi bilemezsin ne kadar iyi doktor olduğunu. Yeni, yeni bir doktor da çok iyi bir doktor olabilir ama hani sizin güvendiğiniz, daha önceden doğumunuzun olduğu bir doktor olabilir. Yani ya da akrabanız olan biri olabilir, işinin ehli biri. Yani bu seminerler falan veren doktorlar oluyor mesela. Bu, bu tip büyük bir doktor olabilir.
Evet.
Yani bu artık bakacağız. Özel hastanede de olursa artık bir şekilde tanıdığınız özel hastanede de olsa bir şekilde artık karşılamaya çalışacağız. Bir şeyler yapacağız. Ama dediğimiz gibi bize işin ehli bir doktor gerekiyor şu an için.
Evet.
Evet dostlar, bir videomuzun yine burada sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, zil butonunu açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.